Merhaba arkadaşlar. Bugün size kolay intro yapımını öğreteceğim. Cinema 4D'de hemen başlayalım. Buradan hiçbir şeye basmıyoruz. İlk önce şuraya gelip buradan buna basıp film videoya gelip HD HTV 720p falan filan var burada, 2997 olanı seçiyoruz. Save'e geliyoruz. Buradan PNG olarak seçiyoruz. Buna basıyoruz. Sonra da buraya gelip buradan best yapıyoruz. Ama save'den nereye de kaydedeceğinizi yapmanız lazım. Daha doğrusu ne isimli. Araba yazacağım ben. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu mavi kutucuktan bir tüp çıkartıyoruz. Buna tıklayıp buradan korda gelip şu Y'nin en sonundakini 90 yapıyoruz. Ve böyle oluyor. Sonra objekte gelip bu 50 cm'yi 170 yapıyoruz. Bu 36'yı 20, biri de 3 yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen videoyu durdur. Kanka. Tamam. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şurayı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum tabi. Ha, tamam, ben de video çekiyorum da. CTRL V yapayım. Bunu küçülteyim. Bunu küçültmeden önce şöyle getireyim. Tamam. Güzel intro resimleri yapmayı öğretiyorum arkadaşlar işte. Yani intro resmi dediğim normal güzel resimler. Arka plan resmi, masaüstü resmi falan var ya. Öyle resimler yapmayı öğretiyorum. Videoyu nereye koyuyorum ben? YouTube'a. Oradan kimler izliyor? İzleyiciler değil mi? Küp.
Yeni mi geldiniz? Ha, doğru. Kanka. Hatırlıyor musun? Artık bizim serviste geliyor. <laughs> Ha. Ha. Ama yine de bizim arkadaşlığımız için iyi oldu. Aynı servisteyiz sonuçta. Küçülteyim de şunu. Yalnız küçültmeye gerek yok. Direkt öne almama gerek var. Öne gel. Kanka, bu arada benim Steam Rig'imde bir sorun oldu ya. Ya abi, ne yapıyorum bak. Steam Rig'i alıyorum. Skin koymaya çalışıyorum. Skin koyulmuyor. İşte skin koyuyorum, daha doğrusu bozuk koyuyor. Ha, o skinlerden atsana bana. Nova skin'den yaptım zaten. Nova skin'den yaptım skin'i. Arkadaşlar, bu arada benim kanalın logosu BS. Yukarıdan güzel bir tane bulalım. Aha, Edge adamsın. Tamam, Edge adamdır arkadaşlar. İndiriyoruz. Şöyle. Bot. Ya bot şey böyle oyuncu ama oyunda olmayan, online olmayan oyuncu demek bot. Yani bot dediğimiz oyunda hani kötü karakterler olur ya böyle single player'da oynarken. Mesela villager'lar, onlar bot. O tarzdan, anladın? YouTuber bot. Yani single player tarzında olur. Yani NPC tarzında. NPC de online oynamayan karakter oluyor. NPC YouTuber gibi bir şey oluyor. İşte anlamadım. <laughs> Ha. Kanka bu arada bir tane şey vardı ya. Bir tane renk vardı. Beyazlatıyordu. Biraz daha şeffaflaştırıyordu. O rengi arıyorum ben de şu anda. Glow muydu? Aynen glow. Evet, renk parlıyor. Motex parlıyor, evet. Ne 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 ne. Hepsine bunu koy. Cube. Yok, cube da başka bir şey olsun. Yeni bir tane aç. Şuradan glow'u seç. Buradan da kırmızıyı seç. Hı. Evet. Cube. Vallahi benim yeni bir introm var. Hem de çok oldu. Hem de ilk introm. <laughs> Bay OyunSever yazdığında çıkmıyor galiba, bilmiyorum. Çıkması lazım ama. Arkadaşlar bakın. Şöyle yapın. Böyle yapınca da dur bir dakika Gökdeniz. Bir sürü benim aynı YouTube ismimle adam mı çıktı? Nerede? Abi ben hiç bilmiyorum. Ben hiç karıştırmam onları. Tamam gösterirsin. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, masaüstü resminiz veya YouTuber'sınız tanıtım resminiz böyle oluyor. Tabii ki de Cinema 4D'de yapabiliyorsunuz benim bildiğim kadarıyla böyle. Tabii eğer yani Photoshop'la yapabiliyorsanız bilmiyorum. Ha, tamam işte arkadaşım tasarımcı oldu. Koskoca tasarımcı her şeyi biliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Ha tamam, evet bitirmiyorum. Edit PvP kanallarının adı. Ben alta linkini koyarım.
Arkadaşlar abone olun. Bir de bana da abone olun. <laughs> Yani izlenme sayısı geliyor. Evet, onu ben de yaptım. Benim 19 abonem vardı. Kanala El Fatiha ettim. Ha. Ya ben de 20'ye ulaşırdım da. Ne yapayım artık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalın linkini koyarım. Ve arkadaşlar görüntüleme sayısı büyük. Neredeyse ama büyük mü bilmiyorum. Yeni görüntülemelere bakmadım. Ama aboneler küçük. Bir abonem vardı arkadaşlar. Yok ya. İzliyorsunuz bari abone de olun ya. Abi cidden ben de çekiliş yaparım. Premium çekilişi yaparım ya. Arkadaşlar ciddiyim, artık abone olun ya. Hadi arkadaşlar. Bay bay.